Efendim, Güney Afrika'da yaklaşık 3 hafta önce kaybolan ve her yerde aranan 6 yaşındaki kız çocuğunun annesi tarafından satıldığı ortaya çıktı. Uyuşturucu madde bağımlısı olan anne çocuğunu satma iddiasıyla tutuklanırken polis çağrı yaparak küçük kızın bulunması için halktan yardım istedi.
6 yaşındaki Jocelyn 19 Şubat sabahı kulübeden bozma evlerinin önünde oyun oynarken kayboldu. Annesi küçük kızı erkek arkadaşına emanet etmişti. O gün ortadan kaybolan Jocelyn'den bir daha haber alınamadı. Güney Afrika'da haber büyüdü. Neredeyse ülke bu işin takipçisi oldu. Drone ve hassas burunlu köpekler katıldı aramalara. Tek bulunabilen kaybolduğu yere yakın bir noktada kanlı kıyafetleriydi. Soruşturma süresince yüzlerce kişi sorgulandı. Jocelyn'in yerini ihbar edene 170 bin lira para ödülü açıklandı ama işe yaramadı. Ta ki dün annesi ve 3 şüpheli mahkemeye çıkarılana kadar. İçlerinden biri adının gizli tutulması kaydıyla gerçeği anlattı. Güney Afrika'da her yerde aranan Jocelyn'in annesi 35 bin lira karşılığında bir şifacıya satmıştı. Anne metamfetamin bağımlısıydı. Kızını da bu sebeple uyuşturucu alabilmek için sattığı sanılıyor. Askerlerin de desteğiyle Jocelyn hala aranıyor. Anne, erkek arkadaşı ve diğer iki şüpheli ise tutuklandı.